Merhaba, bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ev yapımı baget ekmek yapıyoruz. Hamur yoğurma kabını unumuzu alalım. Üzerine tuz, şeker ve mayayı ekleyelim. Spatula ile güzelce karıştıralım önce arkadaşlar. Ortasına küçük bir havuz açalım. İçine yoğurdumuzu ve zeytinyağımızı alalım. Spatula ile karıştırmaya devam edelim. Evet, artık suyumuzu ekleyebiliriz. Suyumuzu da ekleyerek önce spatula ile karıştırarak unumuzu, hamurumuzu hazırlamaya başlıyorum. Sonrasında da un serptiğim tezgahta bir 6-7 dakika yoğuracağım. Kontrollü olarak ekliyorum suyumu. Siz de lütfen kontrollü olarak ekleyin. Unun markasına göre ekleyeceğiniz su miktarında değişmeler olabilir. Evet, şimdi elimle 6-7 dakika tezgahın üstünde yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurumu kabıma alıyorum. Üzerini örtüyorum ve 30 dakika mayalanması için bırakıyorum. 30 dakikanın sonunda bir kase suyu alıyorum ve elimle hamurumu katlamalar yapıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi hamurumu toparlıyorum ve üzerini örtüp 1 saat kadar daha mayalanması için kenara alıyorum. 1 saatin sonunda hamurumu önce havasını alıyorum kabın içinde. Sonra da tezgahta devam edeceğim bu işlemi arkadaşlar. Burada öncelikle katlama işlemini yapıyorum. Elimle açıyorum hamuru. Birkaç defa katlayacağım. Böylelikle hamurumu işlemiş olacağım. Hamurumuz yumuşak, ele yapışan bir hamur. Elimde de görüyorsunuz hamur parçacıklarını zaten. O yüzden bol unladım ben arkadaşlar. Sizin de hamurunuzun kıvamına göre unlamayı yapabilirsiniz. Birkaç defa katlıyorum. Gördüğünüz üzere.
Hamurumuz işlemi bitti. Şimdi hamuru dörde böleceğim. Ben göz kararı yaptım. Eğer elinizde bir tartı varsa, daha güzel görünmesini istiyorsanız, eşit boylarda olmasını istiyorsanız tartı yardımıyla hamuru tartıp ona göre ayırabilirsiniz, porsiyonlayabilirsiniz hamurunuzu. Benimkilerin bazıları büyük, bazıları küçük oldu. Siz buna dikkat edebilirsiniz. Evet, öncelikle hamurumu elimle açıyorum. Ortadan içe doğru kıvırıyorum. Kenarlarından parmaklarımla birleştiriyorum. Bir yerinden açık olmamasına çalışıyorum ve elimle rulo yapıp uzatmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Öncelikle hamuru elimle açtım. İçeriden başlayarak kıvırıyorum güzelce. Kenarlarını parmak uçlarımla kapatıyorum ve elimle çekiştirerek ve rulo şeklinde uzatarak uzatmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca büyütmeye çalışıyorum hamurun büyümeye izin verdiği kadar. Evet, şimdi hazırladım ama kenarlarından açılma oldu. Onları da tekrardan bir elden geçiriyorum, düzeltiyorum. Sizinkiler de olabilir. Bu gayet normal arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce hazırladıktan sonra tepsime yerleştireceğim. Evet, tepsime alıyorum. Üzerini örtüp 30 dakika tepsi mayası için bekleteceğim arkadaşlar. 30 dakikanın sonunda hamurumuz çok güzel kabarıyor. Evet, şimdi gördüğünüz üzere çok güzel kabardı. Jilet yardımıyla kesikler atıyorum. Son olarak biraz suyu fırça yardımıyla ekmeklerimizin üzerine sürüyorum. Bu da ekmeklerimizin çıtır olmasına yardımcı olacak.
Ayrıca bir kase su da koyacağım fırına. Evet, 200 derece önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika pişiriyorum. Evet, suyumu da böyle bir toprak kaseyle koydum. Ve işte sonuç. Fırında çıkan o mis gibi ekmek kokusu mutfağı sardı bile. Arkadaşlar, ilk sıcak geçene kadar beklettim arkadaşlar. Şimdi sizi çıtırtıyla baş başa bırakıyorum.
Gördün mü? Sizin için
Sizin için ekmeğimi de kestim. İçini bir de böyle göstermek istedim arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.